Nasılsınız? Merhabalar, merhaba. Saygılar, iyi misiniz? Merhaba canım, iyi misin? Ne güzel. Sağ ol bir tanem, teşekkür ederim. Çök çabuk çök. Merhaba başkanım. Nasılsınız? İyi, sağ olun. Merhaba. Nasılsınız? Selamlar.
Ne taraftan gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ben anlamadım ki.
Burhan abi, nerede? Sevgiler, teşekkürler.
Aynı kanka, ne yapalım? Yok be oğlum. Nereye eğleneceğiz? Vakit
Şuraya alıyoruz. Geri vakit. Oradan da vatandaşlarımızı hani bu tarafa yönlendirelim.
Başkanım şu anda Göztepe Parkı'nın önünden bir mock-up alanı yapmıştık projemize ilişkin. Şu kısımdayız. Buradan e, Kızıl Toprak tarafına doğru e, hem üst yapı hem altyapı olarak daha acil müdahale edilmesi gereken alan olarak zaten belirlemiştik ama biz Bostancı'dan Kızıl Toprak'a kadar etaplı olacak şekilde projelerimizi tamamlamıştık. Ana sistemde kaldırımları genişletiyoruz, sirkülasyonu rahatlatıyoruz. Kuzey kısımda bazı noktalarda çok dar olan kaldırımlarımız var. Yaya bağlantılarını bunun üzerinden kuruyoruz. Sokaklarımızda e, kentsel mobilyalar kuruyoruz. Bazı yerlerde sanat öğelerimiz olacak. Festivale açık olmak şekliyle e, birkaç fonksiyonda kurduk bu bölümlerde. E, tamamen kamusal bir alana dönüştürüyoruz kaldırımlarımızı. Zaten geniş mevcut ağaçlarımıza hiç dokunmadık. Artı ağaçlan, ağaç sayımızı arttırdık. Ağaçlandırmalarımızı da yaptık bu bölgede. E, kuzeydeki kaldırımın daha da genişlemesi, güneydekinin daha da genişlemesi yönünde bir projemiz var.
Yani Bağdat Caddesi önemli, prestijli. Yaptığımız iş de kırk elli yıl buraya hizmet etmelidir. E, altyapısı, fiberi, şusu, busu, bir de vatandaşa anlatılarak, yani yukarıdan, yani Bostancı'dan Kızıltoprak'a kadar anlatılarak vatandaş onu şimdiden hissetmeli. Bilmiyorum ki. Niye çıkıyorum ben de bilmiyorum. Ama herhalde seni görmek için de bazen çıkıyorum, haberin olsun. Televizyondan ben seni görüyorum. Kim çekiyor annemizi?
Sağ olun. Ay sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Bizim dokuz bine yakın imzalı e, eserimiz var. Koleksiyonumuz.
Çok iyiymiş.
Türkiye'de bütün halinde duran belki de tek.
İmzalanan kişiler de çok önemli, değerli.
Evet.
Orası öyle olduğu gibi öyle başkanım, şu karşı taraf.
<laughs> Bağışçılarımız çok kıymetli. Burası Ahmet Kutsi Tecer'in koleksiyonu.
Aa, çok hoş.
Bu odada Demir Özlü, Ahmet Oktay, Mehmet Fuat. Diğer odalarda da diğer bağışçılarımızın eserleri var. Bizler için çok kıymetli. Edebiyat tarihi ve dünyası için de çok kıymetli.
Çok güzel, çok değerli.
Başkanım
Bunları peki sadece bir koleksiyon kimliğiyle sergilemede kullanıyorsunuz tabii.
Evet, sergilemede de bulunuyoruz. Evet. Kullanıcılarımıza da edebiyat araştırmacılarına açık.
Ee, dönem dönem bir restorasyon gerekiyor mu? Yani ciltlerini yapıyor musunuz yoksa yapılması gerekiyor?
Evet, dönem dönem evet. Yani evet.
tekrar ihtiyaç var.
Tabii bunu e, ciltlemek de aslında biraz müdahale oluyor yani, değil mi?
Restorasyon değil de konservasyon yapmak en mantıklısıdır.
Konservasyon, evet.
Başkanım açıyoruz o ciltleri. Hepsini ilk önce dağıtıyoruz.
Evet.
Tekrar yeniden yapar gibi hiç dokunmadan. E, tek kağıt desteği olursa bazen sıfır asit kağıt desteği.
Bu eskileri biraz fasikül fasikül gibi miydi, değil mi?
Evet evet eski, siz onu biliyorsunuz.
Evet, evet.
Hala hiç yırtılmamış kitaplar gelir elinize.
Tabii tabii. Evet.
Eskiden fasikül yaprak öyle.
Burada da var hala. Bağışlanmıştır fakat hiç açılmamıştır. Ama ben e, konservasyon daha sağlıklı buluyorum bu tip kitaplarda.
Başkanım, sizi evinizde Kadıköy'de ağırlamaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Sizin ve heyetinizi e, zaten yıllardır tanıyoruz, beraber de çalışıyoruz. Bu dönemde de yine Kadıköy Belediyesi ve Büyükşehir'le beraber çok sıkı e, çalışma arzusundayız. Hem yatırım anlamında hem bilgi birikim anlamında. E, çok da uzatmak istemiyorum. Zaten vaktiniz sınırlı. Evinize hoş geldiniz başkanım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, Mesut Başkanımıza e, başarılar diliyorum. Kadıköy Belediye Başkanımızın e, görevi İstanbul'da belki de en e, fazla sorumluluk sahibi olunacak ilçelerden bir tanesi Kadıköy. Bu görevi layıkıyla yerine getireceğinden hiçbir kuşkum yok. Biz Mesut Kösedağ Başkanımızla e, kendi siyasi görevi ile birlikte neredeyse on yıllık bir e, Büyükşehir Belediyesi mesaimiz var. Bunun beş yılı çok etkin, e, çok aktif bir e, icracı dönemin içinden de geçti. Dolayısıyla hem Kadıköy'e dönük geçtiğimiz beş yılda Büyükşehir Belediyesi olarak yaptıklarımızı ve yapmak istediklerimizin birebir şahidi olan bir yol arkadaşımız.
E, bu hem kendisi için hem ekibi için e, değerli bir şans. E, biz de e, hem onun adına olan hem bizim adımıza olan bu şansı en güçlü seviyede değerlendirmek ve Kadıköy'ün e, eksikliklerini tamamlamak istiyoruz. Çokça iş yaptık Kadıköy'den. E, çok güzel işlere imza attık ama altyapı, ama çevre, e, ama üst yapı, e, ama yeşil alan, farklı konulara da do- değinen, dokunan. E, şimdi bu e, süreçte e, çok daha iz bırakacak işleri gerçekleştirmek arzusundayız. Ulaşıma dair e, ve diğer e, çerçevelerde e, umarım tarihin en başarılı beş yılını e, Kadıköy'ümüze yaşatırız. E, bu hedefle Mesut Kösedağ Başkanımıza, e, kıymetli e, siyasi yol arkadaşlarına e, ama aynı zamanda bürokrasiye e, ve bürokraside görev alan e, değerli arkadaşlarımıza ve bütün Kadıköy halkına bu beş yılda başarılar dilerim. E, Allah bizi utandırmasın. İnşallah güzel sonuçlar evrilsin.